Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaplumbağa arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da Survival Games arkadaşlar. İlk bölümle beraberiz. Bugün size arkadaşlar kanalım e, kanalım ilk videosunu çekiyorum. Bugün Hunger Games çekeceğim arkadaşlar. Bu videomda Hunger Games videosu olacak. E, sonra artık güzel serilere de başlayacağız arkadaşlar. Kanalın ilk videosu Hunger Games yani. Bu arada arkadaşlar bazı kişilere selam selamım var. Normalde ben şu an başka hesabımla oynuyorum arkadaşlar. Benim bir iki üç tane hesabım var. Buradan Hero T R'ye, Hero T R'den ee, şey Rodas M C, oradan Pençe M C, X-Knight M C'ye selam selamlarımı veriyorum arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte kanalın ilk videosunu ve Hunger Games videosu olarak çekmek istedim. Uzun zamandır da Hunger Games oynamıyordum. Sınavlar, mınavlar, okul okul vardı arkadaşlar. O yüzden bir türlü videolar çekemiyordum. Bu benim Hunger Games ismim. Skyblock'ta da ilk sıra kalmayacağım. Şimdi kimse yok. Kimsecikler yok. Yani şurada bir üstümüzü giyelim. Güzel. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz kanalımı açtığım gün tarihi. Bugün ayın kaçı? yirmi iki. on sekiz Ekim'de kanalımı açtım. Hiç video çekmedim arkadaşlar. on sekiz veya on yedi bilmiyorum. Öyle gibi bir şeydim. Sonra arkadaşlar hiç video çekmedim. Bazı, ya çok şey vardı. Bir iki haftada sınavları falan çalıştım. Ödevler falan vardı. İşte bayağı şey vardı. Çok yorgundum yani. Bayağı bir yorucuydu. Eve gelir gelmez telefonu elime alıp YouTube'a bile bakamıyordum. Kaç abonem olduğunu ve kaç şey olduğunu, kaç izleyicim olduğunu hiç bilmiyorum şu an. Kaç abonem var şu an hiç bilmiyorum. Niye biliyor musunuz? Hiç YouTube'a bakmadım. O yüzden dedim ki boş boş oturmak yerine bir tane Hunger Games videosu çekeyim dedim. Hem kanalımda da ilk videom olur dedim. Biliyorsunuz ki bugün cuma. Ee, iyi tatiller diyorum size arkadaşlar. İnşallah güzel bir tatil geçirirsiniz. İnşallah pazartesi de iyi bir gün geçirebilirsiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar bayağı bir zorluk. Şimdi bayağı bir zorlanacağım arkadaşlar. O yüzden çok video gelmeyebilir. Eğer siz bu, bu videoma benim beş on like atarsanız, on, on, on veya beş like atarsanız arkadaşlar seriye hemen döneceğim arkadaşlar. Çok güzel seriler olacak. Çok güzel seriler hazırlıyorum arkadaşlar.
Hatta bir, bir aralar yazmıştım bir yere. Hatırlamıyorum ama nereye yazdığımı. Yazdım ki arkadaşlar e, kanalın ilk videosunu aç başlayacağım. O yüzden hayran haritaları da çekeceğim. Bugünden başlayıp hayran haritaları yapar mısınız dedim arkadaşlara. Onlar da kırmadılar beni sağ olsun. Onlar da benim bir eskiden takipçimdi arkadaşım. Şimdi aynı okuldaydık. Bir dakika. Şimdi adamın kılıcı olabilir ve benim elim ters dönüyor. Arkadaşlar size bir duyuru vereceğim. Minecraft Story Mode şu an Google Play Store'da ücretsiz. Eğer siz izle, izlediğinizde ücretsiz değilse kusuruma bakmayın. Bu sabah gördüm ücretsiz de arkadaşlar. Hemen indirdim, bir iki el oynadım. dört seviye falan atladım yani. Bugün e, oynadım birazcık. Dediğim gibi siz de indirebilirsiniz Google Play'da. Şimdilik ücretsiz ama bilmiyorum geri tekrardan paralı yaparlar mı? Uf ya, adam oraya gitti. Kessem mi? Beş kişi var. Gel gel. Gel buraya evladım. Şuradan bir yakal. Assassin Kit verdi. Of, ne ara beş dakika kaldı. Çok güzel. Bayağı adam öldürdük. beş dört kill aldık. dört kill almışız. Bayağı güzel. Şöyle oradan koşalım. Gidelim tekrardan ortaya gidebilirsek. Şimdi bir diamond kılıç orta. Eğer ortayı bulursak bir diamond kılıç yapabiliriz galiba. Bir bakalım ama yine de. Bu arada arkadaşlar nerede, hangi serverlarda oynadığımı söylerseniz, hangi serverların I P'sini isterseniz söylüyorum yani. Bayağı bir serverda oynuyorum. A G Craft'ta mesela, Skyblock Oyuncu'da, A G Craft'ta şey bile oynuyorum yani. Survival Games. Ama bu hesaplı değil, başka. iki üç dört falan hesabım var arkadaşlar. Onları da kurdum. Niye? Çünkü bazı kişiler şey yapıyor mesela. O hesabımı görünce hemen şey yapıyor. Hepsi benimle takım olmak istiyor. Ya okul arkadaşlarım falan şey diyor. Videolarda o takım buluyorlar, beni takım oluyor. Ve şey öyle oyun tadı kaçmıyor. Mesela bir kere videomda bu videoyu çekerken mesela bir video denemesi yapmıştım. İnşallah şimdi çıkaramam. Denedim. iki üç arkadaşım girdi Survival Games'e. Abi deli etti beni ya. Ya dört beş kişi geldi önüme. Tem tem. Öldürmek istemedim. Vurdum. Yaptı. O yüzden ben de orada videoyu kapattım. O, ya arkadaşlar oyun video uzatmamak için adamları kesecektim. Oradan da şey yapılacaktı yani. Ama yine de oyundan hemen çıktım. Of, bu map'i hatırlıyorum.
Açılsana. Açılmıyor. Tamam, ortaya gidelim. Şöyle gidelim. Burada arkadaşlar kanalıma intro yapan kişileri arıyorum. Ya şey yani derken intro yap bana benim tasarımcım olmak isteyenler yaz. Arkadaşlar video durum hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımızdan devam ediyoruz. Şimdi <clears throat> şimdi gidelim şöyle yukarı. Bu arada bir dakika kaldı. Şöyle ortayı bulamadık. Kaldık. Dört kişi. Dört kişi kaldık. Dört kişi. Şöyle çıkalım hemen. Ops. Yani chest vardır. Ben buraya gelmeyi çok istemişimdir. Bir dakika. Bir çıkalım. Of, deathmatch başlıyor. Güzel. Şimdi of yapma. Yapma. Bana yapma bak. Bana niye yapıyorsun? Beni niye yapıyorsun? Adamlar hep beni öldürmek istiyor. Ah sen ye. Seni geberteceğim. Ya bak siz ikiniz birbirinize dalın. Of. Tamam. Oyunu kazandık. Oyunu kazandık. Oley be. Evet. Oyunu kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu seriyeme beş like veya on like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu ben sizin yorumlarda katmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.